I'm so hot.
Nerede kaldı bunlar ya? Ben de her gün her gün her gün her gün o ezikleri beklemek zorunda mıyım? Bu ne ya? En iyisi Aslı'yla konuşayım da görsün günlerini.
Değilsiniz Kıvılcım Hanım ama gelirler birazdan.
Zülfikar sana mı sordum? Ne atlıyorsun her şeye? Zaten değilim.
Tabii ki değilsin Kıvılcım. O zaman niye bekliyorsun? Bekleme ve gidin. Çabuk bir yalan uydur ve Zülfikar'ı buradan götür.
Aa, Zülfikar aklıma şimdi geldi. Bunlar okuldan biraz erken çıktılar. Bir 10 dakika falan yürüyerek gittiler. Sanırım kırtasiyeye gideceklermiş. Hadi gel gidelim biz.
Aa, niye öyle bir şey yaptılar ki? Bana söyleseler de alırlardım.
Zülfikar sana ne? Ya yürümek istiyorlar belki kızlar. Yani yürümek istiyorlarsa yürürler. Niye her şeye karışıyorsun? Yürü hadi.
Tamam Kıvılcım Hanım, geliyorum. Kızlar, ben size bir şey soracaktım.
Dinliyoruz öğretmenim.
Sizin hani bir teyzeniz vardı. Adı şeydi, Selena. Ha evet, Selena. O niye gelmiyor hiç göremiyorum da.
Evinde işleri vardır.
Evet o yüzden. Neden sordunuz ki?
Şey için sormuştum. Ben sizin dersleriniz hakkında konuşacaktım da kendisiyle.
He, o yüzden yani. Tamam, biz ona haber veririz, gelir.
Tamam. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Hadi gelin kızlar. Ya nerede bunlar? Yine gitmişler bizi beklemeden. Sanki kaç dakika konuştuk içeride. 2 dakika Burak öğretmen bizi tuttu yani. Ne bu? Ha, hiç beklemeden gidiyorlar.
Kıvılcım yani Zülfikar abinin kendi başına gideceği yok. Of ya, ama eve tek başımıza gidebiliriz.
Evet, Selena hem bize yolu öğretti.
İyi zaten. Yani yapacak başka bir şey yok. Hadi gidelim.
Aa, bunlar bizim kızlar değil mi? Onlar.
Bize mi dediniz?
Kızlar bizi tanımadınız mı?
Yo.
Hayatımızda hiç görmedik sizi.
Yani o kadar büyümüşler. Kaç sene geçti? 10-15 sene falan geçti herhalde. Oy şu turunçgil. Ben ona ne diyordum küçükken? <laughs> Oruçgil diyordun abi.
O ne ya? Hem siz kimsiniz?
Ya ay. Ya biz sizin akrabalarınızız ya. Oy şu küçüğe bak küçüğe. Adın neydi kız sen? Adı neydi? Neydi?
Nazlı.
Hah, Nazlı. Tam ağzımda şeydi.
Nazlı ne diyorsun sen ya? Neden ismini söylüyorsun?
Kızlar ben sizi eve bırakayım mı isterseniz? Yani biliyorsunuz. Tanıdığız burada akrabayız. Uzaktan da olsa akrabayız. Anneniz babanız bizi tanırdı zaten.
Gerçekten mi?
Evet evet. Hem de ne iyi anlaşırdık babanızla.
Hadi bunu kanıtlayın o zaman.
Kanıt istersiniz öyle mi? Bir dakika kızlar. Alın size. Celal ben dışarı çıkıyorum tamam mı? Dışarıda birkaç işim var. Onları halledeceğim. Hadi görüşürüz. Kızları sen bağlarsın. İple bağla. Sağlam bağla. Tamam abi. Ben bağlarım kızları merak etme. Hadi görüşürüz. Şunları bağlamadan önce. Ay çok da heyecanlı kısmında. Hadi hadi hadi. Yürü. Yürü. Ya ne yapıyorsunuz ya? Bu böyle olmayacak. Ben dışarı çıkayım hele. Nasıl oynuyorlar ya? Kızları bağlamış mıydım ya? Ha, evet bağladım. Ben. Televizyon izlemeden önce bağlamıştım evet.
Kızlar, kızlar uyanın, neredeyiz biz? Kızlar. Leyla uyansana.
Ne oldu? Burası neresi ya? Ya senin neredeyiz biz? Biz en son yolda değil miydik?
O adamlar bize bir şey yaptı. Onlar getirdi bize. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum. Nazlı uyansana Nazlı.
Nazlı. Nazlı uyan. Ne oldu Nazlı'ya? Nazlı uyan.
Bilmiyorum ki.
Ne oluyor? Selin abla biz neredeyiz?
Nazlıcığım biz de bilmiyoruz. Hatırlıyorsun değil mi? Yolda bir tane adam gördük. Yani iki tane adam gördük. Onlar bir şey yaptı kesin. Uf. Başım da ağrıyor.
Korkuyorum.
Kızlar benim aklıma bir fikir geldi. Selena'yı çağıralım.
Bu fikir her bölüm birimizin aklına geliyor zaten. Çok da bir şey değilmiş Leyla. Neyse hadi Selena'yı çağıralım. S.
L.
Oho kızlar kutu kutu penseye başlamış abi. Aa! Ne oluyor be? Ne bağırıyorsunuz? Abi koş koş kızlar çıldırdı. Ne bağırışıyorsunuz lan? Abi gelmişler şurada kutu kutu pense oynuyorlar dedim katılayım, bağırmaya başladılar. Oturun lan yerlerinize.
Kızlar hadi. Kızlar S.
L. N. Selena! Selena!
Ne oluyor kızlar?
Aa!
Selena!
Selina.
Selena! Selena kaçırıldık. Tamam kızlar korkmayın, arkama geçin.
Ne oluyor be? Bu kim? Vallahi ben de bilmiyorum. Ya iyi misin cin misin arkadaşım?
İkisi de değilim ama şimdi siz göreceksiniz ne olduğunuzu. Kızlar siz kaçın. Hemen geliyorum peşinizden. Tamam Selena. Hadi kızlar. Kızlar. İyi misiniz? Nasıl oldu bu? Çabuk anlatın.
Selena, Zülfikar abiyle Kıvılcım bizi beklemeden gittiler. Yine yaptılar bunu. Biz de yürüyerek eve gidelim dedik. Sonra karşımıza iki tane adam çıktı. Onlar kaçırdı bizi.
Evet, sizin akrabanız falan bir şeyler dediler. Yani biz onlara söyledik kanıtlayın diye ama yani kaçırıldık. Siz hemen gidip öyle yoldan geçen birine güvendiniz mi?
Tabii ki de güvenmedik. Bizi bayılttılar.
Evet Selena, yani bizde hemen güvenecek göz var mı? Yok yok, zaten şaşırdım. Siz öyle hemen inanmazsınız biliyorum. Tamam kızlar, ben onların icabına baktım, merak etmeyin. Polisler birazdan gelip alacak. Ben sizi eve bırakayım, ondan sonra burada duracağım. Polislere teslim ettikten sonra yanınıza tekrardan gelirim. Hadi gelin. Eller. Gözler. Gidiyoruz.
I'm so hot.